Değişim kimi zaman insanı yalnızlaştırıyor mu, ııı, demiş. Ben buna çok, ııı, inanmıyorum. Şöyle inanmıyorum. Değişim gerçekleştiği zaman insan yalnızlaşır mı? Sorumuz bu. Değişim gerçekleştiğinde sizin artık, eee, belli bir bakış açınız olur. Hayata farklı bir gözle bakmaya başlarsınız ve farklı titreşimler vermeye başlarsınız etrafınıza. Bazı şeylere artık kabulünüz kalmaz ve bazı şeyleri yaşamak istemiyorsunuzdur. Böyle bir değişim gerçekleşiyor. Değişim her zaman, her yaş döneminde olan bir şey yalnız. O zaman ne olur? Etrafınızda bulunan insanlar da değişmeye başlar. İşte o değişim sırasında bir yalnızlık ya da, eee, ıssızlaşma, kişilerin sayılarında bir azalma ortaya çıkar ve başka bir arkadaş, başka bir iş, başka bir, eee, çevreye doğru evrilmeye başlarsınız. O başka bir alana geçişiniz sırasında, o değişim sırasında evet bazen insanın etrafındaki sayılar azalır, kişiler azalır ama, eee, sizin gibi bakan, sizin gibi düşünen başka kişilerle bir araya gelmeniz ondan sonra mümkün olacaktır diye düşünüyorum. Can Can şöyle bir soru sormuş. Peki bu sorunları bulduk ama yapacağımız bir şey yok. Şu anda da bir eğitiminiz var bu ay. O eğitimi alarak bu sorunları çözebiliriz.
Çözebilir miyiz diyor hocam. Sormuş.
Çözebilirim. Bu arada ben bunu okurken alttaki soruyu da okuduğum için şimdi bunu sesli okuyup alttakini de içten okuyup iki soruyu birden okuyup sonra neyse peki. Şimdi buna şöyle bir cevap vermek istiyorum. Arkadaşlar, benim bu eğitimleri veriyor olmam, bu eğitimleri yapıyor olmam ya da bu seansları, bu çalışmaları yapıyor olmamın sebebi değişim mümkün mü ve insan nasıl değişir sorusunun cevabını vermek içindi. Yani ben bu soruları kendime sordum ve bu soruların getirdiği nokta, beni getirdiği nokta burası.
Değişim mümkün, çalışmalarla mümkün ama yayının başından beri ko- konuştuğumuz pek çok etken var. Bizler kendimizle ilgili tespitleri yapmak için bu çalışmaları kullanıyoruz. Evet, dosyalarımız var ve bu dosyalardan sebeplere bakıyoruz. Mesela benim diyelim ki çok önemli bir problemim var ya da çok basit bir problemim var. Bu basit problemim bir türlü geçmiyor. Altında hangi sebep yatıyor diye ben ne yapıyorum? Dosyayı açıyorum ve dosyadan bunun sebeplerini buluyorum. Neden dosyadan buluyorum? Çünkü kendimle ilgili her zaman doğru sonuçlara düşünerek ulaşamıyorum arkadaşlar. Yani zihinsel bakış açısıyla sorularımın cevaplarına ulaşamıyorum her zaman. Altta bilinçaltının başka cevapları oluyor. Bazen benim nefsim engel oluyor o cevaplara objektif bir açıklıkla bakabilmeye. Bazen kabul etmek ağır geliyor. Hayır diyoruz, böyle bir şey olamaz bunun altında. Bu sebepler beni ne yapıyor? Zihinsel olarak kendimle ilgili farkındalık noktamı e, ortaya çıkarmama engel oluyor. Ama dosyaların şöyle bir güzelliği oluyor. Sorununuzla ilgili dosyaya bakıp sebebini bulduğunuzda o sebebi ister kabul edin ister etmeyin, o sizin içinizde olan bir noktaya parmak basıyor. Ve siz dosyada çıkan sebepleri e, içsel olarak kabul, içsel olarak kabul ediyorsunuz ama zihinsel olarak itirazlarınız olabiliyor. Bu da bizim egodan bakış açımızla ilgili, zihinden bakış açımızla ilgili ve sonra hangi noktaya geliyoruz? Evet, dosyada çıkan sebepler benim bu problemimin altında yatan gerçek sebepler olduğunu bir süre sonra kabul eder hale geliyorum. Bunları görmek, bunları kabul etmek tabii ki önemli. Çünkü görünür hale geliyor. Ama sadece görmek ve kabul etmek noktası yeterli gelmeyebiliyor. O zaman da frekansları bulup ihtiyaç olan frekansları yükleyerek biz çalışmalarımızı yapıyoruz. Bu soruyu soran arkadaş için veriyorum bu cevabı. Bizler şimdiki halimizde bile gerçekten dosyaları kullandığımız çok oluyor ve alttaki sebeplere objektif bir şekilde ulaşmak e, ihtiyacı içinde oluyoruz. Mesela bir, bir tane örnek verebilirim ama soruya geçeyim, örnek vermeyeyim.
Şimdi şöyle bir şey söz konusu, eee, bazen, eee, çalışma yapıyoruz kendimize, bazen nok- bazı noktalarımızı fark ediyoruz, bazı problemlerimizi görüyoruz. Frekansla yükleyerek bunları düzenliyoruz ve değiştiriyoruz. Ama bu değişim bazen zamana ihtiyaç hissediyor. Diyelim ki senin iyileşme ya da değişme sürecin biraz yavaş. O zaman yavaş bir değişim gerçekleşiyor. Yani içerideki o frekansların değişmesi yavaş gerçekleşiyor. O zaman da seni her şeyden uzak tutuyor. Yani ne değişim ne dönüşüm hiçbir şey görmek istemiyorum. Sadece, eee, hayatı ve kendimi olduğum gibi yaşamak istiyorum dediğimiz bir sürece getirebiliyor bizi. O zaman da dinlenmek, tabiatta vakit geçirmek, kendimize zaman tanımak gerekiyor. Değişim, dönüşüm, hiçbir şey yapmak içimden gelmiyor dediğin dönemde hiçbir şey yapma. Kendini dinle, kendine zaman tanı ve kendinin rahatlayacağı alanları kendine aç. Daha sonra yeniden, eee, kendinin gelişimi için bir çalışma ya da bir ihtiyaç içine gelecektir. Gelmezse sorun yok. Eee, kendini zorlama.